Anne.
Bıçaklama olayı Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Karşıyaka mahallesinde yaşandı. İddiaya göre ilçede yaşayan Mehmet Y ile Dündar K arasında alacak verecek meselesi nedeniyle husumet başladı. Bindikleri otomobille boş bir alana giderek park eden şahıslar arasında kavga çıktı. Otomobilin içerisinde yaşanan kavgada Mehmet Y, Dündar K'yı bıçakladı. Yaralanan şahıs otomobilden inerek uzaklaşmaya çalıştı.
Abi yazık ya abi, günah ya.
Arkasından giden Mehmet Y şahsı yere düşürdü. Kanlar içerisinde kalan Dündar K'nın kolundan tutan Mehmet Y yerde sürüklenmeye başladı. Olayı görerek cep telefonuna kaydeden kadın ve çocuklar Mehmet Y'nin adama daha fazla zarar vermemesi için dakikalarca dil döktü.
Abi adam ne yaptı sana abi? Abi yazık, adam sana ne yaptı ya abi, günah ya.
Dündar K'yı bırakan şahıs otomobile binerek olay yerinden uzaklaştı. Yaralının yanına giden kadın ve çocuklar daha sonra polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Ambulansla Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırılan şahıs durumu ağır olduğu gerekçesiyle Şanlıurfa merkezdeki Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Olay yerine giden polis ekipleri otomobile binerek uzaklaşan şahsın Mehmet Y olduğunu belirledi. Gözaltına alınan şahıs emniyete götürülürken olayla ilgili başlatılan soruşturma ise devam ediyor.